Aslında belediye gelirleriyle ilgili sizde başbakana karşı çıkarak Rizelilere saygısızlık ediyor. Bu laf gerçekten bu insanların demokrasi anlayışını ortaya koyuyor. Ama bir taraftan da paniklerini, korkularını ortaya koyuyor. Ne demek yani başbakana karşı çıkarak? Başbakana falan karşı çıkmıyoruz. Ülkede demokrasi var, çok partili demokrasi. Bir seçim geliyor, demokrasinin şenlikleri ve vazgeçilmezi seçim geliyor. Biz de bir siyasi partiyiz. Ben de bir kişiyim, insanım. Seçme ve seçilme özgürlüğüm var ve özgürlüğümü kullanıyorum. Bu Rize'ye saygısızlık değil, esas Rize'ye saygısızlık Sayın Bayraktar'ın söylediği bu laftır. Ne o? Aday olarak, yani biz başbakana karşı çıkmamız ne? Aday olduk. Aday olarak Rize'ye saygısızlık ediyor lafı esasen Rizelilere saygısızlık etmektir. Yerel yöneticilerle iktidar aynı olmazsa o il zarar eder. Muhalefet partisinden belediye başkanı seçilirse iktidar paraları göndermez gibi bir laf var. Bu dolaşıyor, halkın arasında konuşuluyor. Bu da AK Partililerin korkularının göstergesidir. Gerçekten korkuyorlar. Bizim Rize'de oluşturduğumuz vicdan ittifakının giderek büyümekte olduğunu görüyorlar ve bundan ciddi şekilde paniklenmiş durumdalar ve Rizeli'yi tehdit etmeye başladılar değerli arkadaşlarım. Tehdidi o kadar ileriye götürdüler ki bir temizlik işçisini Bekaroğlu seçilirse maaşlarınızı ödemez, ödeyemez diyecek noktaya kadar getirdiler. Bu ahlaksızlığın ötesinde insafsızlıktır değerli arkadaşlar. 800 lira ile geçinen bir insanı ekmekle tehdit etmek vicdansızlıktır. O nedenle bu vicdansızlığa karşı Rize'de Vicdanlar İttifakı kazanacak değerli arkadaşlarım. Şimdi elbette merkezi hükümetin yapacağı işler, yerel yönetimlerin yapacağı işler hukuk devleti olan Türkiye'de kanunlarla, anayasayla düzenlenmiştir. Merkezi hükümetin yapacakları işleri Rize'ye Bekaroğlu seçildi diye yapmayacaklarsa onların bileceği iş. Ama ben daha evvel ifade ettim, tekrar ediyorum. Rizeli Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız Mehmet Bekaroğlu Rize'ye belediye başkanı seçildi diye Rize'deki yatırımları, merkezi hükümet yatırımlarını engellemez. Sayın Erdoğan böyle bir insan değildir. Bu Sayın Erdoğan'a hakarettir. Bu arkadaşlarımız ne söylediklerinin farkında değiller. Başbakanı küçük düşürüyorlar. Rizeli hafife alıyorlar. Başbakan geldi, selam verdi, oylar sandığa. Bu dönemler geçti değerli arkadaşlarım. Rizeli politik bir toplumdur. Rize'ye hakaret ediyorlar, hafife alıyorlar. Bunlardan bir kuruşa el uzatanın elini kırarız.
Kral da olsa kırarız bu eli. Rize'nin hakkına, hukukuna kimse el uzatamaz. Açık, net bir şekilde ifade ediyorum değerli arkadaşlarım. 1999 seçimlerinde ben belediye başkanı ben milletvekili adayıydım. Abdülkadir Kart da belediye başkanı adayıydı. Bir araya geldik, seçim finansman toplantısı yaptık. Parayı nereden bulacağız? Sayın Kart'ın bürosunda toplandık. Arkadaşlar şu anda hepsi burada siyaset yapıyor. Dediler ki 70 milyar TL harcama var. Senin seçilmen garanti, 35 milyarını bulacaksın. Dedim nereden bulayım kardeşim ya, ben öğretim üyesiyim, 3-5 milyarım vardı, ön seçimde harcadım. Biliyorum tamam birinci sıradayım, 5-10 milyar bir yerden bulacağım, borç alacağım filan ama 35 milyar bulamam. Dediler kolay, onu da düşündük. Verdiler bana bir liste. Bir tanesinin ismi söyleyeceğim. Başta Sayın Mehmet Cengiz, Rize'nin iş adamları. Bu aha telefonları, sen telefon edersen herkes sana para verir. Ya niye bana para verecekler? Ben muhalefet partisiyim zaten, iktidarla iş yapan müteahhitler filan. Hayır, sen seçiliyorsun, sana işleri düşecektir. Dedim arkadaşlar, siz beni yanlış tanıdınız herhalde. Aynaya bakarak beni gördünüz herhalde. Böyle bir şey olmaz. Etmem bu telefonları. Etmedim. O parayı da almadım, seçimi de yürüttük. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben mecliste bu sahil yolu için soruşturma komisyonu açıldı yolsuzluklar dolayısıyla. Ben de orada soruşturma komisyonu üyesi oldum Fazilet Partisi'ni temsilen. Ve bana kimse gelemedi. Çünkü ben onlara telefon etmemiştim. Onların da bana telefon etmeye yüzleri olmadı. Kimse gelemedi. Ben vicdanımı düşünerek, tüy bitmemiş yetim hakkını düşünerek oyumu öyle kullandım. Ben böyle bir adamım. Bu arkadaşlar kendilerindeki değişimi, dönüşümü, erozyonu, metamorfozu bizde de görmeye çalışıyorlar. Hayır arkadaşlar. Biz hiçbir şekilde haramla iş yapmayız. Bereketli paranın ne demek olduğunu unuttular. Biraz düşünsünler, vicdanlarını biraz temizlesinler. Bereketli paranın ne anlama geldiğini anlayacaklar. Teşekkür ederim. Orada tehlike var. Orada binalar yıkılabilir değerli arkadaşlarım. Piri Çelebi'ye gidin. O binaları görün. Siz gazetecisiniz. Siz varlarıyla bir bina var. O bina yıkılırsa iki aile orada oturuyor. Büyük bir felaket olabilir. Bunlar aynı zamanda sahipleriyle kent paylaşır. Kent paylaşır çünkü belediye